Sonunda istediğimiz oluyor. Türkiye Azerbaycan'a asker gönderiyor. Sonunda Türkler askeri anlamda da birleşiyor. Bu olay tüm Türklere hem gurur, hem mutluluk, hem de hüzün veriyor. Azerbaycan'la Ermenistan arasında varılan mutabakat sonucu ateşkese uyulup uyulmadığının denetlenmesi amacıyla işgalden kurtarılan Azerbaycan topraklarında bir ortak merkez oluşturulması için asker gönderme tezkeresi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla meclise gönderildi. Bu video yapıldığı zaman tezkere henüz mecliste bekliyordu. Ama eminim ki bu tezkere geçecektir ve Türkiye Azerbaycan'a asker gönderecektir. Ben tezkereyi kabul edilmiş sayıyor ve ona göre başlık atıyorum. Sonuçta mecliste AK Parti ve MHP vekillerinin sayısı daha çok. Diğerleri karşı çıksa da bu tezkere geçecek ve Azerbaycanlı kardeşlerimizle Türkiye askeri yeniden kavuşacaktır. Aynı zamanda da bu iki ülke askeri anlamda büyük anlaşmalar yapıp bölgede aktif rol alacaklardır. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla meclise gönderilen tezkerede Azerbaycan'la Ermenistan arasında varılan mutabakata işaret edilerek varılan mutabakata göre ateşkese uyulup uyulmadığının denetlenmesi amacıyla işgalden kurtarılan Azerbaycan topraklarında bir ortak merkez oluşturulacaktır. Azerbaycan'ın talebi üzerine merkezde Türkiye ve Rusya'nın müştereken yer almaları kararlaştırılmıştı denildi. Rusya'nın barış gücü bulundurması elbette onlar için önemlidir. Fakat şu anda böyle bir girişime karşı durmak yerinde bir siyaset değildir. Azerbaycan bundan sonra diplomasi adımlarını yine hak ve hukuku çerçevesinde dikkatli bir tarzda atmaya devam edecektir. Zira hukukta haklı durumda bulunmak dünya siyaseti açısından fevkalade önemlidir. Bu arada Sayın Cumhurbaşkanımızın Türkiye'yi dünya siyasetinde ulaştırmış olduğu muazzam konumun artık farkına varmalıdır. Çünkü bu zaferle birlikte Türkiye'nin itibarı dünya Müslümanları ve Türk Cumhuriyetlerinde zirve yapmıştır. Artık birlikteliğin önemi daha iyi kavranacaktır. Türkiye'ye olan güven duygusu kat be kat artacaktır. Bu noktada şunu da hatırlayalım. Savaş başladığında ve Türkiye taraf olduğunda sızlanan, korkan ve endişe duyanların başında Ali Babacan geliyordu. Karabağ meselesini Minsk üyeleri çözmeli diyordu. İşte yıllardır bu zihniyet kardeşlerimizin gözyaşlarını dindirmemişti. Fransa, ABD ve Rusya ve diğer Avrupa ülkelerine duyulan minnet artık kalkmalıdır. Bu siyasetçiler yeni Türkiye'nin konumunu, duruşunu ve gücünü hala anlayamamaktadır. Teslimiyetçi politikalarla Suriye, Irak ve Libya gibi perişanlık yahut da Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve Mısır gibi zelil hale düşmekten başka bir noktaya varamazsınız.
Dolayısıyla bu tarihi zafer çok önemlidir. Bundan sonra atılacak adımlarsa çok daha önemlidir. Bu büyük zafer Azerbaycanlı kardeşlerimizin acısını unutturmuştur. 28 yıllık acı, dram son bulmuştur. Cenab-ı Hak iki devletteki bir milletimizin bu sevincini daim eylesin. Bu arada kardeş ülke Azerbaycan'ın Şahdeniz 2 sahasından çıkarılan doğalgazını Avrupa'ya taşıyacak Trans-Adriyatik Doğalgaz Boru Hattı ticari olarak işletmeye başladı. Çok uluslu Trans-Adriyatik Doğalgaz Boru Hattı TAP yönetiminden yapılan yazılı açıklamada Azerbaycan doğalgazını Avrupa'ya getirmek için Selanik'te 4,5 yıl önce temelleri atılan 878 kilometre uzunluğundaki doğalgaz boru hattının ticari faaliyetlerine başladığı belirtildi. Açıklamada Güney Gaz Koridoru'nun Avrupa ayağını oluşturan TAP sayesinde Azerbaycan'dan Avrupa pazarlarına yılda 10 milyar metreküp gaz akışının sağlanacağı ifade edildi. Açıklamada ifadelerine yer verilen TAP Yönetim Kurulu Başkanı Murat Heydarov, Güney Gaz Koridoru Azerbaycan'dan Avrupa'ya doğal gazın taşınmasında öncü rol oynuyor. Halihazırda Azerbaycan'dan Avrupa'ya doğal gaz taşımada en modern ve güvenilir sistemlerden biri değerlendirmesinde bulundu. Heydarov, stratejik ve rekabetçi pazar önceliklerini bir araya getirdiğini belirttiği TAP'ın, Avrupa'nın farklı bir kaynaktan enerji tedarik etmesini de sağladığını kaydetti. TAP İdari Müdürü Luca Schieppati, bugün uzun vadeli vizyonun gerçeğe dönüştüğünü belirterek, çalışanlarımız, hissedarlarımız, projeye dahil olan herkes, çalıştığımız hükümetler ve Avrupa Birliği'ne bu projeye olan bağlılıklarından, sağlam güvenlerinden dolayı şükranlarımı sunuyor, onların desteğiyle mümkün olan bu başarıdan gurur duyuyorum ifadelerini kullandı. Azerbaycan'ın Şahdeniz 2 sahasından çıkarılan gazı Avrupa'ya taşıyacak TAP, Türkiye-Yunanistan sınırında Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı'na TANAP'a bağlanmıştı. Projede 4,5 yılın ardından 13 Ekim'de inşaatın tamamlandığı açıklanmıştı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, 23 Ekim'de Japonya merkezli Nikkei gazetesinde çıkan mülakatında TAP projesinin tamamlandığını belirterek artık haftalar içerisinde resmi açılışı yapılacak. Bakü'den Avrupa'ya tarihi bir boru hattı tamamlandı ifadesini kullanmıştı. Güney Gaz Koridoru'nun Avrupa'ya ayağını oluşturan TAP, Yunanistan'da 500 kilometre, Arnavutluk 215 kilometre ve Adriyatik Denizi'nden 105 kilometre geçerek İtalya'ya 8 kilometre yılda 10 milyar metreküp gaz taşıyacak. 55 bin borunun döşeneceği projenin en yüksek noktası Arnavutluk Dağları'nda 2100 metreyi bulurken en derin noktası ise 810 metre derinlikten geçtiği Adriyatik Denizi oldu. TAP'ın %20'şer hissesini British Petrol, SOCAR ve Snam kontrol ederken projede Fluxys %19, Enagaz %16 ve Axpo'da %5 hisseye sahip bulunuyor.
Azerbaycan ordusunun tarihi zaferi sonrası Karabağ'dan çekilme kararı alan Ermenistan ordusu geri çekilirken de alçak yöntemlere başvurmaya devam ediyor. Özellikle mezarlıklar olmak üzere geri çekilmelerin yaşandığı yerleşim yerlerinde binlerce mayın tespit edildi. Uzmanlarsa Ermenilerin terk ettiği evlerde de bu tür tuzak ve sürprizlerle karşılaşabileceğine ilişkin uyarıda bulundu. Yapılan anlaşma kapsamında Ermenistan Silahlı Kuvvetleri işgal altındaki bölgelerden geri çekilirken mayınlama yaptığı ortaya çıktı. Ermenistan ordusunun çekildiği bölgelerde mayın ve patlamamış mühimmat temizleme süreci devam ederken Ulusal Mayın Eylem Ajansı şimdiden yaklaşık 1500 çağrı geldi. Yapılan aramalarda 526 patlamamış mühimmat, 4228 anti-tank mayını ve yaklaşık 2000 anti-personel mayını bulundu ve etkisiz hale getirildi. Ermenistan ordusunun özellikle mezarlıklarda mayınlama yaptığı tespit edilirken, askeri uzmanlar bu tür tuzaklamaların ileride Ermenilerin terk ettiği ev ve yerleşim yerlerinde de sıkça karşılaşılabileceği noktasında uyarıda bulunuyor. Azerbaycan ordusunda 5000'den fazla kişiye mayınlar konusunda eğitim verilirken, yetkililer işgalden kurtulan veya cephe bölgelerinde yaşayan vatandaşların tehlikeli bir cihaz görmeleri halinde bu bölgelerde hizmet veren ajans gruplarının yanı sıra 102 ve 112 servislerini de bilgilendirmeleri gerektiğini belirtiyor. Son olarak Ermenistan Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan, Birleşik Arap Emirlikleri'nde Veliaht Prens Muhammed Bin Zayed'le Azerbaycan'la yapılan ateşkesi görüştü. Birleşik Arap Emirlikleri Resmi Haber Ajansı'nın haberine göre ülkeye resmi ziyarette bulunan Sarkisyan, Veliaht Prens Muhammed Bin Zayed'le bir araya geldi. Görüşmede iki ülke arasındaki ilişkilerin geliştirilmesinin yanı sıra bölgesel konular ve Orta Asya ile Kafkaslar'daki gelişmeler ele alındı. Bin Zayed, ülkesinin Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki ateşkes anlaşmasını desteklediğini belirterek anlaşmanın daimi ve istikrarlı barışı sağlayan ve çekişmeler sayfasını kapatan bir adım olması temennisinde bulundu. Ermenistan ordusunun sivil yerleşimi hedef alan saldırılarının ardından 27 Eylül'de harekete geçen Azerbaycan ordusu kısa süre içinde işgal altındaki Karabağ bölgesinin birçok kentini Ermenilerden geri almayı başarmıştı. Son olarak 9 Kasım'da Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin iki taraf arasında ateşkes sağlandığını ilan etmişti.